Pascal, Numa, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, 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 günaydın arkadaşlar. Fazla tırıvırıya gerek yok. Aragaz başladı. Efendim ben Deniz Kadir Çöpdemir ve ahanda Pascal Nouma burada iki saat boyunca emrinizde olacağız. Ee, Pascal Bey yine sabaha kadar ortamlara takılınmış, yine uykusuz bir face.
Kadir Bey.
Göden kurbağası gibi şişmiş gözler dönmüş. Ha?
Bereketli avdı.
Bereketli av oldu derken bro?
Çok insanla tanıştım. Numara aldım, numara verdim.
Senin insan dediğin yirmi yirmi beş yaş arası kızlar. Yavrum ötekileri insandan saymıyorsun ki sen.
Abi yirminin altı ile yirmi beşin üstü bacı.
Ötekiler?
Ötekiler her türlü yürümlü abi.
İnsan değilsin yemin. Ya nereden kaldın sen benim başıma ya?
Ben gidersem çok ararsınız beni.
Ya senin neyini arayacağız bro ya? Çakal. Üç senedir çektiğimizi biz biliyoruz ya. Hem e, istiyorsan git yani, sen bilirsin.
Giderim ama dönüşüm muhteşem olur.
Vallahi Pascal dönmesine dönersin de buraları bıraktığın gibi bulur musun onun sözünü veremem bro.
Kadir, tartıma var ya kimse oturamaz. İçin rahat olsun.
Ya senin taht dediğin döner koltuk yavrum, oraya kim istese oturuyor dönüyor. Sana şunu öğretemedim, tabiat boşluk kabul etmiyor bro. Bırakıp gidersen biri o boşluğu zart diye dolduruyor ya.
Benden kalan boşluk büyük olur Kadir. Herkes durduramaz.
Ya bırak şimdi bu tür imalar Pascal, hadi işimize bakalım ya.
Yok abi, benim boşluğum da olmaz. Ben rahatım.
Vallahi bence o kadar emin olma bro. Ne yetenekli insanlar var. Hem senin gitmeni bırakalım da asıl vatandaş gidemiyor kardeşim. Çünkü vatandaş trafikte takılıyor. O yüzden gidemiyor, gelemiyor. E öylece kilitleniyor kalıyor halk sabah trafiğinde. Onların bünyesinde biriken negatifi alıp pozitifi vermeye başlamamız lazım. Hemen evvel emirde ilk önce yani. Cork cork emme işlemine başlaman lazım senin yavrum.
Çok çok erme işlemine başlıyorum abi.
E bir inceden başla Pascal, unutma bak, halkımız varsa biz varız. Halkımız yoksa biz yokuz yavrum.
Halka hizmet ettiğin zaman hakka hizmet ediyorsun demektir, onu da söyleyeyim.
Doğru dedim.
Twitter adresini ver Pascal'ım.
Pascal Askizgi Kadir.
Bir de combo alt çizgi alamayacağım, uzun zamandır vermiyorsun.
Askizgi, Askizgi, Askizgi.
Çok güzel. Efendim şu an bizi Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, Gaziantep'te, Kayseri'de, Konya'da, İstanbul'un her yerinde, bilhassa metrobüste, ne bileyim gam yükü kervanında, yani otobüslerde, sıkışık minibüslerde dinleyen aragazcılara selam olsun diyoruz efendim. Derdiniz derdimiz, sıkıntımız sıkıntımızdır. Merak etmeyin, sizin için buradayız. Efendim yirmi sekiz Ocak Perşembe günüsü Aragaz sizlere eşlik edecek. Sinirsiz lopet şekline gelmenizi sağlayacak. Hepinizin işi gücü rast gelsin, tabancasından ses gelsin. İnşallah güzel bir gün olacak. Bu arada Pascal Nouma'nın Instagram adresi p numa yirmi bir'dir. Kadir Çöpdemir'in Instagram adresi de Kadir Çöpdemir'dir. Eğlenceli Instagram sayfalarımıza da arada lütfedip bir bakarsanız duacınız oluruz efendim.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Pascal, Leonardo DiCaprio Oscar'a doğru gidiyor biliyorsun, aday oldu.
Kadir. E hayırlı olsun.
Ya daha önce de dört kere aday olmuş ama kol saati almış. Ben de çok severim kendisini. Bu sefer kesin alacak gözüyle bakıyormuş. İnşallah alır. Çok yetenekli adam. Büyük aktör ya.
Versinler ya.
Pascal, Leonardo'ya destek verelim lan.
Verelim abi. İyi çocuğa benziyor.
Arayıp destek verelim mi o zaman?
Har abi, har har har. Destek veririm.
O zaman ben Leonardo DiCaprio'yu arıyorum hacı. Arıyorum ve desteğimizi veriyoruz. Çalıyor. Çalıyor. Alo. Leonardo DiCaprio ile mı görüşüyorum? Selamın aleyküm hacı DiCaprio. Ben Kadir Çöpdemir abi, nasılsın yani? Sağ ol, var ol canım. Bak Pascal Nouma abin de yanımda lan.
Parlak, ne haber lan?
Leonardo'm sen köse misin ya? Küçükken çok mu sakız çiğnedin la yoksa sen? Bak ben sana bir tavsiye vereyim. Usturayla bir düz bir ters alacaksın hacı her gün. Bak sivilce çıkıyor mu yüzünde? Ha, kükürtlü sabunla da onları halledersin, onu da söyleyeyim.
Kadir, Oscar'ı sor, Oscar'ı, Oscar'ı.
Ha ya Leonardo yavrum, biz seni çok seviyoruz. Bak bence sen büyük aktörsün. Dört kere Oscar'a aday olmuşsun. Kol saati almışsın. Ya niye alamadın hacım? Ha? Evet. Kim dedin? Neden? Yapma ya. Vay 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 vay.
Ne diyor?
Abi diyor, akademi jürisinin başkanı bana taktı diyor. Ben bunun kızını s**tim diyor. Ben ne bileyim bilmiyordum, bilmeden s**tim diyor.
Ah be, Leonardo'ma bak. Oğlum, dikkat edeceksin.
Evet Leonardo bak Pascal abin de çapkındır ama bir hanımla birlikte olmadan kimin nesidir, kimin fesidir bir araştırır. Yanlış kayaya çarpmayalım diye. Kadının G B T'sine bakar ondan sonra bu işler sakat işler hacı. Efendim? Lobi mi? Tanıdık derken?
Ya yani var ama bilmiyorum o işlere bakar mı?
Ne soruyor?
Abi diyor beşincide de Oscar alamazsam babam beni sinema işinden alıp muhasebe bürosuna sokacak diyor. Oscar jürisinde lobi yapacak tanıdığınız var mı abi sizin diyor.
Var abi. Osman abi var.
Ha doğru diyorsun lan Pascal. Leonardo. Yavrum bizim Harami Dereli çok komik Osman abimiz var ya. Ağır bir abi, güzel bir abi. Bu Oscar işlerine falan karışır mı bilmiyorum da en son bir bisiklet fabrikasıyla e, bir otele çöktüydü bu. Yani o tür işler yapıyor. Çökme işleri yapıyor. Soralım istersen. Oscar jürisine de çöksün. Ama kendisi yakın zamanda tantunici açacak. Açılışa gelip kurdeleyi kesersin. Bir tantuni servisi yaparsın. Çok komik Osman abi sana elleriyle bir tantuni yedirir. Yani öyle öyle bir barter yaparsınız, anladın mı? Olur mu? E tamam o zaman ben çok komik Osman abiyi arar konuşurum ya. Ya çok komik Osman abi istesin sana Nobel Fizik Ödülünü alırız Leonardo'ya. Ya sen orasını merak etme bro. Yalnız asabi bir abidir, yanında eline koluna dikkat et. Yavrum ha seviyoruz seni, yanlış olmasın. Bunlar eski adamlar. Fazla konuşan adam sevmiyorlar. Ha olur. Pascal abine mi? Söylerim. Tamam. Hadi Leonardo'm çok seviyorum seni. İşin gücün rast gelsin, tabancandan ses gelsin lan.
Ne diyor ne diyor?
Pascal abime söyle diyor, İzmir'deki at yarışında diyor. İkinci ayakta dört yaşlı Arap atları koşusunda canım ciğerimi banko geçip kupon oynasın diyor. yüz dolar basıyorum canım ciğerime diyor. Çok güzel galopları var diyor.
Yok ben anlamaz. Yok deseydin.
Ya ne diyeyim çocuğa şimdi? He dedim geçtim, at yarıştır, kupondur, bunlar yanlış şeyler, bize uymuyor kardeşim. Çoluğun çocuğun nafakasıyla ne yapıyor bak ya. Ayıp.
Aragaz.
Gazınızı alan tek program.
Aragaz.
Aragaz Haber.
İki ayağı bir papuca girdi. İki ayağının bir papuca sokarak rekor kırmaya çalışan O Ç otuz bir kangren oldu. O Ç yaptığı açıklamada kıracak rekor kalmamıştı. Ben de bunu denedim fakat ayağım kangren oldu. Rekoru da kıramadım. İyileşirsem bir dahakine aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık konusunda bir rekor deneyeceğim. Evet ben bildiğiniz manyağım dedi. Beşiktaş'ın önümüzdeki beş sezon oynayacağı tüm maçlar kar yağışı nedeniyle iptal edildi. Federasyondan yapılan açıklamada Beşiktaş'ın önümüzdeki beş sezon oynayacağı tüm maçları kar yüzünden iptal ettik. Meteoroloji önümüzdeki beş sene kar yağma ihtimali olduğunu bildirince bu tedbir alındı açıklaması geldi. Bir son dakika haberi için yayınımıza normal akışını kesiyoruz. Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada Beşiktaş'ın bu hafta oynayacağı Gaziantepspor Süper Lig karşılaşması çığ tehlikesi yüzünden iptal edildi. Son dakika haberinin üstüne gelen bir son dakika haberi yüzünden yayınımıza ara veriyoruz. Beşiktaş'ın üçüncü hafta oynayacağı Başakşehir maçı New York'taki yoğun kar yağışı yüzünden iptal edildi.
Futbol Federasyonu'ndan şu an yapılan açıklamaya göre Beşiktaş'ın beşinci hafta oynayacağı Gençler Birliği maçı buluttan nem kapma ihtimali yüzünden iptal edildi. Bugün son dakika haberlerinden başımızı alamıyoruz. Futbol Federasyonu'ndan yapılan son açıklamaya göre Beşiktaş Kulübü küresel ısınma yüzünden amatör kümeye düşürüldü. Federasyon kutuplarda buzulların eridiğini ve dünyada denizlerdeki su seviyesinin yükseldiğini belirterek Beşiktaş Kulübü'nün tüm maçlarının iptal edilerek kulübün amatör kümeye düşürüldüğünü açıkladı. Beşiktaş Kulübü hala devre arası transferleriyle uğraşmaya devam ediyor.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Aragaz Haber.
Ekonomideki son gelişmeleri almak ve finans yatırım tüyolarını öğrenmek üzere stüdyomuza finans danışmanımız ekonomist e, Sayın Profesör Doktor Eşber Siftah Beyefendi'yi çağırdık. Teşrif ettiler. Hoş geldiniz hocam.
Zahmetine s*** kardeş, sana bir şey olmasın yeğenim.
Hocam, Türk lirası döviz piyasası karıştı gibi haberler var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz olayı?
Bak şimdi yeğenim, bak şimdi bizim bak Malatya'da bizim bu Hikmet abinin çantacı dükkanının yanında bir döviz büfesi açıldı. Onlara sordum, dedim kardeş doların durumu nedir dedim. Dayı dediler tuttuk dediler. Ben zaten oradan anladım.
Peki hocam, bu bankaların döviz teminat repo tutarlarını artırıp pozisyon almaları işine ne diyorsunuz?
Şimdi bak koçum, bu banka dediğin zaman bizim bak bu Malatya'da Leblebici Kani abi var. Leblebici Kani abinin yanında banka var kardeş. Ben onun müdürüne sordum. Dedim kardeş pozisyon alıyor musunuz dedim. Abi d***lık bekliyoruz dedi. Ben oradan anladım zaten bankaların pozisyon alacağını. Ama tabii değişir bu pozisyon. Normaldir yani, ekonomide olur böyle şey.
Ama hocam mantıklı bir şey söyleseniz siz de, yani bir bilgilensek, bir haberimiz olsa. Mesela dolar artacak mı? Yani daha fazla yükselecek mi dolar? En azından böyle açık net şeyler söyleseniz.
Şimdi bak kardeş, artacak mı dediğin zaman artmaz ya. La oğlum biz mi korkutuyorsunuz lan oğlum siz? Artacakmış la. Lan oğlum artarsa artsın, artmazsa yetmez, öyle değil mi ya?
Ama hocam onu benim ablam söyler, genelde yemek için söylenir o. Hani artmazsa yetmez denir.
Bak şimdi bak dur, yemek deyince kardeş bak bu Malatya'da bizim bu Şeker Camii'nin yanında bir esnaf lokantası var. Nefis böyle bir tencere yemeği yapıyor ama kredi kartı falan geçmiyor. Bunlar nakit çalışıyorlar. Onlara sordum, dedim ki kardeş dedim, dolar dedim artıyı dedim. Siz dedim pozisyon alıyor musunuz kardeşim dedim. Alıyoruz dediler. Nasıl pozisyon alıyorsunuz dedim. Ben de over dediler bak. İyi öyle durun dedim, o zaman bozmayın.
Peki hocam altın için ne diyorsunuz? Altın durumu nedir?
Vallahi kardeş bak bizim yine bak Malatya'da bak bizim bu İnönü Caddesi'nde bizim kuyumcu İsmet abi var.
Heh.
Aslında bunların gaysı ağaçları vardı. Sattılar, bunlar kuyumculuk işine girdiler.
Allah Allah.
Ona sordum. Dedim İsmet abi dedim, altın dedim ne olacak dedim. Asıl altın kayısıymış, çok pişmanım dedi ya. Vallahi billahi. Nereden girdim altın işine dedi. Ben oradan anladım kardeş altında bir numara olacağını.
Efendim stüdyomuzda finans danışmanı, ekonomist, kıymetli akademisyen Eşber Siftah hocamız var.
E, kendisinden ekonomiye dair tüyo almak istiyoruz ama şu ana kadar başaramadık. Doları sorduk, altını sorduk. E, bir şey çıkmadı. Emlak konusunda ne diyebilirsiniz hocam?
Bak kardeş bak emlak dedim bak ona iyi dedin ha. Bak dur şimdi Malatya'da bizim merkezde bizim Seyit abi var emlakçı. Ona sordum dedim Seyit abi dedim. Gayrimenkulde dedim abi dedim durum nedir dedim. La oğlum git başımdan zaten iş yok dedi. Kardeş bak ben oradan anladım mesela gayrimenkulde bir numara olacağını.
Ama hocam siz de hep ona buna soruyorsunuz. Ya biz size soruyoruz çünkü bilen sizsiniz yani. Siz de ona buna soruyorsunuz. Nasıl olacak bu iş ya?
La oğlum sana mı soracağım la mal değneği? Bak bizim Malatya'da Çantacı Seyfi abinin yanında bir işkembeci var. Lombak işkembe salonu. Böyle bir terbiyeli bir işkembe yapıyor. Kardeş müthiş ya, şifa ya. Ya hiç bütün toksinlerini atarsın ya. Ya yok mu buralarda bir çorbacı falan gidek ya bir süzme mercimek. Şöyle olmadı bir tavuk suyu şehriye içsek bol limonlu ya. Şöyle bir burnumuz aksa, şöyle bir sinüsleri boşaltsak kardeş ya. Ha, hıklasak şöyle bir böyle hık yapsak.
E, evet, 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 evet tamam peki sağ olun, sağ olun. Eşber Siftah hocamıza çok teşekkür ediyoruz efendim.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz. Aragaz Haber.
İstanbul'daki yol ve trafik durumunu almak üzere helikopterden trafikçi Haydar'a bağlanıyoruz. Alo Haydar Bey, orada mısınız?
Karlı günlerin ardından güneşin bir görünüp bir kaybolarak hepimizi sersem ettiği birinci Cemre'nin bile abi düşeyim mi daha zamanı var mı dünyanın şaptı kaydı canına yanayım diyerekten kararsız kaldığı Ocak ayının Mart'a, Mart'ın Kasım'a, Kasım ayının Nisan'a benzediği saçma sapan bir kış mevsiminin sabahından gri gökyüzünden herkese sevgiler saygılar.
Haydar, Haydar Bey şu an e, İstanbul'un neresindesiniz?
Kadir Çöpdemir şu an İstanbul birinci Köprünün üstündeyim.
Köprülerde durum nasıl efendim?
Gibi Kadir Çöpdemir trafik durma noktasında köprü trafiğinde beklemekten sıkılan sürücüler topluca tombala oynamaya başladılar. Tombala oynayanlar İstanbul'dan Bursa'ya kadar uzuyor. Bakıyorum evet Gemlik civarında bir ticari sürücü birinci çinkoyu yaptı şu an. Topçularda bir kamyon sürücü ise evet ikinci çinko için tek taş bekliyor.
Peki efendim ikinci köprüde durum nedir?
İkinci köprüde trafik durma noktasında Kadir Çöpdemir ama şu an bir insanlık dramı yaşanmıyor. İkinci köprü trafiğinde bekleşen sürücüler öyle kuzu gibi bekleşiyorlar. Sadece ikinci köprü Kavacık bağlantısında trafikte beklemekten sıkılan bir at arabası beygiri çifte atarak üzengilerinden kurtuldu ve ikinci köprü emniyet şeridinden koşaraktan Avrupa'ya geçti.
Bunu gören diğer sürücüler beygire özenerekten emniyet şeridine girmeye çalışınca motorlu bir trafik polisi tarafından ceza için durduruldular. Polise itiraz eden sürücüler beygir geçiyor biz niye geçemiyoruz diye serzenişte bulununca polis çünkü o beygir şeklinde cevap verdi. Kim insan kim beygir şu an felsefik bir tartışma sürüyor sürücülerle polis arasında.
Peki Haydar Bey, e, Tem'deki duruma bakalım. Tem'de ne durumdayız?
Evet evet dönüyorum bakıyorum, evet Tem'de Tem'de anasınınki gibi Kadir Çöpdemir ama orada şu an bir insanlık dramı yaşanmıyor. Bu arada ilginç bir durum var. Rumeli, Rusya, Irak ve Suriye'den sonra Türkiye'ye Eskimo sığınmacılar da girmeye başladı.
Yok artık Haydar Bey. Nereden çıkarıyorsunuz? Eskimo sığınmacı mı olur ya? Onların ne işi var efendim Türkiye'de?
Abi kutuplar eriyor, bize orada ekmek kalmadı diye sığınacak bir yer aradık. Herkes Türkiye'ye sığınıyor diye buraya sığınmaya geldik. Bizi soğuk bir yere sıkıştırıverin, zaten kalabalık değiliz dediler. Edirne'den Eskimo sığınmacı girişi şu an sürüyor. Bu arada Afrika'dan da sığınmacılar geldi. Abi çok sıcak, terden öldük bittik. Türkiye serin diye duyduk, sığınmaya geldik dediler. Afrikalı sığınmacılar da şu an Tekirdağ civarına yerleştiriliyor.
Anladım. Peki E beşteki duruma bakalım Haydar Bey.
E beşte durum lan oğlum lan. Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor Haydar Bey?
Afrikalı sığınmacılarından biri kuş zannederek helikoptere mızrak attı, kuyruk pervanem koptu. Afrikalılara doğru düşüyorum. Lan oğlum çekilin. Lan oğlum ben kuş değilim. I am not a bird. Alo. Evet düşüyorum. Düşüyorum. Bakayım. Evet düştüm sevgiler. Düştüm ben artık.
Aragaz sabah haberleri sona erdi.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Yes sir.
Ve işte o an geldi Pascal.
Yeni bir şey.
Evet Pascal. Yine şiir.
Ay.
Daima şiir. Hep şiir. Benizlerin sarardı, duyguların tosardı, şiir dünyasının sisli yamaçlarında dabanı yanık it gibi seke seke dolandığımız o büyülü an.
Öf. Ay. Sen mi yazdın?
Bu sefer ben yazdım Pascal.
İyi bari. Konusu ne?
Pascal, şiirimin konusunu şöyle arz edeyim.
Evet.
Ya hani otobüste giderken yanımızdaki koltuk boştur. Sonra duraktan güzel bir kız otobüse biner. O anda yanındaki koltuk boş olan bütün erkekleri bir heyecan kaplar hani. Acaba benim yanıma mı oturacak diye.
Evet.
O kızın yanına oturduğu adam kafasında kızla hemen bir aşk yaşar. Hemen evlenir, hemen çocuk yapar.
Niye ya?
E, Türk erkeğinin böyle manyak bir yapısı var Pascal.
Ee?
Otobüse binen güzel kızın yanındaki boş koltuğa oturduğu delikanlının duygularını anlatan bir şiir bu işi çok iyi anlatır diye düşündüm.
Merak ettim abi. Oku bakalım.
Ama romantik bir fon ister.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Geliyor, geliyor.
Bu mu abi romantik fon?
E ne var ya?
Nesi yok abi, neyse ya, şiirin duygusu yani çok romantizm istiyor ya. Evet. İşte efendim o şiir.
Saçlarını savurup akbili bastı. Şöyle bir göz gezdirdi boş otobüse. Gözlerini gezdirme. Beni hayattan bezdirme. Kendi kendime diyorum, niyetini sezdirme. Bir anda değişmişti otobüsün havası. Allah'ım kurulacak galiba bu garibin yuvası. Pembe panjuru taktıracağım ha gülüm. Bitmedi yalnız duvarların sıvası. Gelse keşke otursa tam yanıma. Yanım da boş, kalbim de boş. Gel doldur boşlukları. Çengel bulmaca. Yalnızlıktan sararmaca ve de solmaca. Düz duvara tırmanıp saçı başı yolmaca. Buyurmaz mısınız? Ceketini üstünüzden sıyırmaz mısınız? Mevlam şu garibi bu kez kayırmaz mısınız? Bir sevdiği varsa tez vakit ayırmaz mısınız? İlerliyor koridorda nedir acep niyeti? Muhallebiciye götürsem bozar mı ki diyeti? Aman kaptan çukura dikkat, kim verdi ehliyeti? Bütün otobüs andı ehliyeti veren heyeti. Belki sendeler düşerdi yanıma ama önce can emniyeti. Hala duruyordu ayakta. Kaptan ineceğim dedi soyakta. Yemişim şiirini, kafiyede kalmadı uyakta. Kaptan durma bas gaza. Nikah tarihi alacağım bu yaza. Meyletme sakın duraklara. Gelirim sonra yar yardımına. E, açma kapıyı indirme. İndireceğim bayanı bindirme. Çok ye ama sindirme. Jos dedi kapısını açtı. Türk aile yapısının içine sı, sı, e, sıktı yani turp suyunu. Dedim ben de ineyim. Belki sokakta yaşarız yeni bir deneyim. Aman soğuktur şimdi dışarısı. Şuracıkta tüneyeyim. Bir aslan miyav dedi. Minik fare kükredi. Fareden korktu kedi. Kedi pır uçuverdi. Ne hoş değil mi? Nasıl buldun bro?
Ya Kadir yine var ya halkı anlatmışsın.
Ya ben bir oluğum Pascal. İki ucumda halkıma bağlı. Halkımdan aldığımı yine halkıma veriyorum ya. Halkıma küçük bir armağan bu yani. Abartmayalım.
Yok ya abartmıyorum. Gibi olmuş.
Hadi be. Kullanma tarihi geçmiş kavanoz çikolata. Sen ne anlarsın da şiirden?
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Pascal, bir dinleyici sorusu var can benim.
Kadir. Hemen bakalım.
E önce Twitter adresimizi verelim.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Şu an bu tweet'i duyup da bize tweet atana kaynanasından beş tane Trabzon burması bilezik miras kalsın. Atmayanın da efendim burnunda etben çıksın.
Amin.
Evet, dinleyici sorusu Caner'in sorusu. Büyük bir heykeltıraş olduğunu Kadir abi niye bizden sakladın diyor.
Ne alaka ya?
Ee, sakladı evet Pascal, yani ben nasıl demeli, çok kabiliyetli bir heykeltıraştım.
Neden bıraktın?
Yani heykelleri tıraş etmek aptalca gelmeye başladı ya.
<laughs> Kadir, iğrenç espri ya. Sana yakışmadı.
E ne diyeyim abi, ne diyeyim? Ne diyeyim, adam ne sormuş, ne alaka? Harun diyor ki abi şu an dört arkadaş beş yüz T'deyiz, birbirimizden koptuk. Arkadaşlarımdan on beş dakikadır haber alamıyorum, endişeliyim. İsimleri Halil, Tuna, Cem, lütfen bir anons yapar mısınız diyor. Pendik'te inelim diyor.
Çok geç.
Harun kardeşim arkadaşlarını unut sen. Sen kendini kurtar. beş yüz T desin lan. beş yüz T dediğin adamı öğütür. Bermuda şeytan üçgeni gibi bir yer o otobüs ya. Bir girenden bir daha haber alınamaz. Ya sen kendini at dışarı Harun'um. Allah yardımcın olsun kardeşim. Arkadaşların içinde üzgünüz yani, onlar kalbimizde yaşayacak. Vay be, şu beş yüz T kaç delikanlıyı harcadı bakar mısın? Kaç tane ana kuzusunu harcadı ya.
Allah yardım etsin.
Hani Amerikalılar Mars'a araç yolluyorlar ya, taş topaç yolluyorlar falan. Ya Ay'a gidiyorlar, astronotlarla bağlantı kuruyorlar kardeşim. Asıl o astronotlar beş yüz T'ye binsinler de görelim ya.
Evet abi.
Ay'a gidip gelmek kolay. Delikanlıysan beş yüz T'ye ilk duraktan bin, son durakta in. Ben o zaman takdir edeyim seni. Öyle mi bro?
Evet abi. Beş işte var ya. Büyük imtihan.
Ya ben beş yüz T'ye normal Türk olarak binip indiğinde Türkçeyi unutmuş ana dili gibi Zimbabwe dili konuşan adam biliyorum ya. Elemanın bütün kayıt gitmiş. Kendisini Zimbabweli sanıyor ya. Artık içte neler yaşandıysa bilmiyoruz tabii.
Abi anlatma. İçim acıyor.
İstanbul'da toplu taşımaya binip de olduğu gibi kalabilen bir insan evladı yoktur Pascal. Kafka'nın Dönüşüm romanının kahramanı hani Samsa var ya, onun gibi değişime uğrar insanlar Samsa gibi ya. Mesela ben öğrenciyken Brad Pitt gibi adamdım. E yıllarca toplu taşımaya in bin in bin in bin şekil bu hale döndü.
Hadi canım.
Tabii Pascal. Ben kapılardan sığmaz babayı ittim ya. Beni de kırk bir A otobüsü bitirdi mesela. Gençliğim geldi aklıma bak, dalyan gibi çocuktum ben ya.
Ya Kadir üzülme. Sen şimdi bile büyük karizmasın.
Ya orası öyle, İstanbul trafiği tipimizi aldı götürdü ama yani karizmam o kadar büyük ki onu bitirtmedim. Bitiremedi onu.
Ya Kadir, senin karizmada var ya, kimse bitiremez. Kadın olsan var ya, sana verirdim.
Neyi dedin?
Kalbim ya.
Ha onu bilelim de. Yalnız şöyle bir alıcı gözüyle baktım da kadın olsan seni de Şey, <clears throat> taş gibi olurdun ha Pascal.
Abi ayıp oluyor.
Tamam tamam aman o kadar karnımızı çekeceksin, hadi bir ara ver de çay içelim hadi.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal, şu an stüdyomuzda kim var?
Kadir. Büyük başkan geldi.
Evet. Türk ve dünya futbolunun zirvesindeki tek isim. Dünyanın tüm statlarında hakem odası basmak gibi erişilmez bir rekorun sahibi. Bonservisi elindeki futbolcuların tek umudu. Messi'nin atamdır, Ronaldo'nun babamdır diyerek övündü. Yaşayan efsane, büyük başkan, biraz arıza, çokça manyak ama büyük. Sen Thunderbolt stüdyomuzu şereflendir. Hoş geldiniz başkanım.
Bak şimdi Kadir, aferin bak, bak karar verdim. Bundan sonra seni uçağa silahla sokacağım.
Ee, ben silah taşımam başkanım, silah milah bize göre değil, aman diyeyim, ne gerek, nereden çıktı şimdi?
Olsun, ben, ben yine de söyleyeyim yani. Yapabiliyoruz yani bak, fırçalarım herkesi, azarlarım milleti yani.
Ha, yani yetkiliyi mi azarlarsınız?
Tabii her türlü. Hiçbir şey yapamıyorlar bak, tırsıyorlar benden.
Hmm.
Büyüksün başkan.
Ha, benimki çalıyor, pardon. Alo, alo, kim? Ronald Reagan mı? Ölmedin mi lan sen? Ha? Ha, Ronald Koeman.
Oo başkanım. Kuman arıyor seni.
Ya şu sert şutlarıyla meşhur kızıl saçlı Hollandalı topçu değil mi Koeman?
Evet evet evet.
Alo, ha, Koeman. Ne haber lan Kınalı? Ha, ne yapıyorsun? Ha, evet. Ne, nereye? Ha, bak şimdi ben onlarla konuşurum. Ha, tamam, tamam. Tabii, se- se- severim seni ben. Niye? Çünkü bak dikine oynuyordun topçuyken.
Ne diyor Koeman size başkanım?
Başkanım diyor. Ben Chelsea'ye hoca olmak istiyorum. Beni Chelsea'ye teknik direktör yap diyor.
E ama sizin Chelsea ile bağlantınız var mı ki başkanım?
Var tabii. Bu Chelsea'nin sahibi Roman İbrahimovic değil mi Kadir?
Ee, İbrahimovic
Abramovich. İbrahimovic futbolcu.
Ha, bu Abramovich petrol işinde değil mi?
e, enerji sektöründe evet büyük yatırımları var benim de bildiğim. Evet başkanım.
Tamam bak şimdi bizim kulübün otomobilleri bunun benzincisine abone. Biz benzini oradan alıyoruz. Bağlarım ben Roman'ı. Heh. Alo. Alo. Heh. Kuman. Tamam. Sen kapa. Ben Abramovich'le konuşacağım şimdi. Heh, tamam oldu.
Başkanım. Abramovich arıyorsun.
Heh, bir alayım şu Abramovich'i de Kuman'ı aldırayım Chelsea'nin başına. Dur bakayım şimdi. Heh. Çalıyor. Heh. A, çalıyor. A, alo. Alo. Heh. Roman Abramovich'le mi görüşüyorum? Heh. Ha bak şimdi ben Büyük Başkan sen Thunderbolt. Tanımadın mı? Nasıl tanımazsın ya? Ha, bizim bütün kulübün arabaları senin benzinciden benzin alıyor. Aboneyiz biz sana.
Ne dedin? Bana bak lan, doğru konuş.
Ne, ne, ne diyor başkanım?
Şerefsizlik yapma. Ha tanıdım seni. Sizinkiler üç aydır benzin parasını ödemiyor. Artık benzin vermeyeceğim. Lastiklere hava bile bastırmayacağım. Benim benzinci de diyor. Bak. Lastikçiye de yama yaptırmışlar. dört lastik yama borcunuz var, ödeyin diyor ya.
Başkanım bu sizinkiler Roman Abramovich'i takmış, borç mu takmış? Aa!
Ne gülüyorsun lan sen?
Ben, ben gülmedim, ne dedim ki ben başkanım ya?
Nakit akışında bir sıkıntı olmuş, ödeyemedik. Nedir yani? Yani kaçıyor muyuz kardeşim yani? Alo. Alo. Ha roman. Senin için illa da roman olsun ister çamurdan olsun şarkısını çalacaktım ama bak vazgeçtim ha.
Ah!
Sen ne sırıtıyorsun lan pişmiş kelle gibi?
Öylesine güldüm ya. Ay! Yapma ya.
Ya Devrem, Pascal kaç abi, bu yine azdı.
Kalk kalk Kadir'i, kalk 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 kalk.
Azdı bu, bize dalar.
Ulan dalga mı geçiyorsunuz siz ben?
Dalar gidelim.
Gelin lan buraya.
Tamam başkanım, sakin olun başkanım. Efendim yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Hadi bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.